Elinize bir parça kömür alın. Şimdi birine deyin ki bunu sana beş bin dolara satıyorum. Çünkü bu kömür çok özel, çok nadir ve aşkını kanıtlamak için buna ihtiyacın var. Kulağa çok saçma geliyor değil mi? Ama işte tam olarak böyle bir şey başımıza geldi. Ve sadece biz değil, ailelerimiz, annelerimiz, tüm toplum buna inandı. Bugün size yirminci yüzyılın en büyük dolandırıcılığından bahsedeceğim. Milyarlarca insanın parasını, duygularını ve değerlerini istismar eden bir sektörden. Ve en kötüsü biz bunu gelenek zannediyoruz. Önce şunu netleştirelim. Elmas doğal olarak oluşan karbon kristalidir. Pırlanta ise mücevher kalitesinde işlenmiş, kesilmiş ve cilalanmış elmastır. Yani her pırlanta bir elmastır ama her elmas pırlanta kalitesinde değildir. Bu videoda genellikle pırlanta diyeceğim çünkü bize pazarlanan şeyin adı pırlanta. Size bir soru. Pırlantalar nadir mi? Çoğunuz evet diyecektir ama yanlış. Pırlantalar hiç de nadir değil. Aksine dünyada pırlantaların bolluğu ekonomistleri ve jeologları şaşırtacak düzeyde. Bunu anlamak için bin sekiz yüz yetmişlere gitmemiz gerekiyor. Güney Afrika'da devasa elmas yatakları keşfedildiğinde piyasa paniğe kapıldı. Çünkü arz patlaması fiyatların çökmesi anlamına geliyordu. İşte tam bu noktada sahneye çıkan şirket De Beers. Cecil Rhodes tarafından kurulan bu şirket basit ama etkili bir strateji geliştirdi. Tüm elmas madenlerini satın alarak piyasayı kontrol et ve ardından yapay bir kıtlık oluştur. bin sekiz yüz doksanlara gelindiğinde De Beers dünya pırlanta üretiminin yaklaşık yüzde doksanını kontrol ediyordu. Edward J. Epstein'in The Atlantic dergisindeki araştırmalı gazetecilik çalışması bu gerçeği net bir şekilde ortaya koyuyor. De Beers dünyanın en büyük kartellerinden birini işletiyordu. Şirket piyasaya sürülen pırlanta miktarını sıkı bir şekilde kontrol ederek fiyatları yüksek tutuyordu. Ellerinde milyonlarca karat pırlanta stoğu bulundururken piyasaya sadece belli miktarlarda sürerek nadir bir değerli taş algısına yol açıyorlardı. Pırlanta endüstrisi klasik bir tekel örneğidir. Gerçek değeri olmayan bir ürüne kontrollü arz yoluyla yapay bir değer biçilmiştir. Eğer De Beers bugün elindeki stoğu piyasaya sürse, pırlanta fiyatları anında çöker. Peki neden herkes pırlanta yüzük alıyor? Çünkü gelenek diyorsunuz değil mi? İşte size şok edici bir gerçek. Bu gelenek bin dokuz yüz otuz sekizden önce yoktu. Evet, yanlış duymadınız. Nişan yüzüğü geleneğinin pırlantayla özdeşleşmesi sadece seksen yedi yıllık bir olay. Ve mimarı da bir reklam ajansı. N W I R and Son. bin dokuz yüz otuzların sonunda De Beers ciddi bir problemle karşı karşıyaydı.
Büyük buhran sonrası kimse lüks ürünlere para harcamıyordu. Pırlanta satışları dibe vurmuştu. Çözüm, pırlantayı sadece bir mücevher değil, aşkın ve bağlılığın sembolü haline getirmek. N W I R tarihin en başarılı reklam kampanyalarından birini başlattı. İlk adımları pırlanta nişan yüzüklerini Hollywood filmlerine yerleştirmek oldu. bin dokuz yüz kırklarda büyük stüdyolarla anlaşmalar yapıldı. Cary Grant, Katharine Hepburn, Clark Gable, tüm film yıldızları filmlerde pırlanta yüzüklerle evlilik teklif ediyordu. İnsanlar büyük ekranda gördüklerini taklit etmeye başladı. İkinci adım ve belki de en dehşet verici olanı bin dokuz yüz kırk yedide ortaya atılan A Diamond is Forever sloganı. Türkçesi pırlanta, sonsuza dek. Advertising Age dergisinin yirminci yüzyılın en iyi sloganı seçtiği bu cümle sadece bir reklam değildi. Psikolojik bir manipülasyondu. Mesaj basitti. Pırlantalar sonsuzdur. Tıpkı gerçek aşk gibi. Yani gerçek aşkınız varsa pırlanta almalısınız. Almadıysanız aşkınız gerçek değildir. Görüyor musunuz manipülasyonu? Üçüncü adım iki aylık maaş kuralı. bin dokuz yüz seksenlerde De Beers'ın Japon pazarına yönelik kampanyasında ortaya atılan bu kural erkeklere şunu söylüyordu. Eğer nişanlınıza gerçekten değer veriyorsanız iki aylık maaşınızı pırlanta yüzüğe harcamalısınız. Sonra bu Amerika'da üç aya çıkarıldı. Nereden mi buldular bu sayıyı? Hiç. Bir taraflarından herhalde. Sonuç? yetmişli yıllarda A B D'de satılan nişan yüzüklerinin sadece yüzde onu pırlantaydı. bin dokuz yüz doksanlara gelindiğinde bu oran yüzde seksene ulaştı. Tek bir nesil içinde tamamen yapay bir gelenek çıkarıldı ve tüm dünyaya yayıldı. Bu modern pazarlama tarihinin en büyük başarısıdır ve aynı zamanda en büyük dolandırıcılığı. Gerçi zaten biliyorsunuz pazarlamayla dolandırıcılık arasında ince bir çizgi var. Efendim size harika bir haberim var. Afrika'da devasa elmas yatakları bulundu efendim. Üretim yüzde üç yüz arttırabiliriz efendim. Lan Richard ne iyi haberi? Geri zekalı mısın sen?
Ama efendim daha fazla elmas çıkarabiliriz biz.
Lan salak, sen biliyor musun daha fazla üretim ne demek? Arzın artması demek ne demek? Fiyatlar düşecek demek değil mi? Fiyatlar düşünce biz ne yapacağız?
Evet haklısınız efendim. Ben düşünemedim efendim. Haklısınız.
Düşünsen şaşardım zaten. Git şu reklamcı herifi çağır. Neydi? N W I R midir nedir? Git çağır şunu.
Tabii efendim. Hemen hemen çağırıyorum efendim.
Bonjour monsieur. Ya şöyle saçma saçma hareketler yapma. Otur şuraya. Sizi dinliyorum. Bak şimdi çok büyük sıkıntımız var, tamam mı? Piyasaya elmas dolacak. Yeni maden bulmuş salağın biri. Bir sürü elmas sürecekler piyasaya, fiyatı düşecek. Senin işin milletin elmasa tapmasını sağlayacaksın. Tamam mı?
Evet.
Bir vizyon görüyorum. Bu ne saçma, ne yapıyorsun lan? Bu ne bu şimdi? Pırlanta. Sadece bir taş mı? Hayır. O gerçek aşkın simgesi. Vay be. Düşünün, bir erkek sevdiği kadına evlenme teklif ediyor. Elinde ne var? Hiçbir şey. Acınası. Ama bir de elinde pırlanta yüzük olsaydı, işte o zaman sonsuz gerçek aşk. Ne diyorsun, iş yapar mı bu? Fena değil gibi sanki. Daha bitmedi. Hollywood, Marilyn Monroe. Onu pırlantalarla donatacağız. Bütün dünya görecek. Mükemmel bir fikir. La sen bir sus. Peki millet nasıl alacak bu pırlantaları? Kimsenin cebinde para yok. <laughs> İşte püf noktası burası. Bir kural koyacağız. Adam gibi adam sevdiği kadına iki maaşıyla pırlanta alır diyeceğiz. İki maaş diyorsun. Tabii. İki maaş harcamadıysan aşkın sahte, değersiz. Aferin lan sana. Dahisin lan sen. Şu adama kaç para istiyorsa ver, hemen başlayın çalışmalara. Tabii efendim. Ben hemen not aldım. Başka bir emriniz var mı efendim? Bir de şu Afrika'daki öbür madenleri de biz alacağız. Teklif geç şimdi onlara. Tekelleşmenin şiirsel güzelliği. Hadi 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 işinin başına. Senenin sonuna kadar pırlantasız evlenen kimse kalmayacak. Pırlantalar ve gerçek aşk sonsuza dek sürer. Ama bizim reklam kampanyamız daha uzun sürecek. Lan Richard. Buyurun efendim. Aslında pırlantanın beş kuruş değeri yok, biliyorsun değil mi? Biliyorum efendim. Şimdi bilim ne diyor ona bakalım. Pırlanta nedir? Özel bir taş mı? İlahi bir madde mi? Hayır. Pırlanta sadece karbondur. Evet, kurşun kaleminizdeki grafitle aynı element. Tek fark karbon atomlarının yerin derinliklerinde yüksek basınç ve sıcaklık altında farklı bir kristal yapıda düzenlenmiş olmaları. Peki pırlantalar en sert maddedir söylemi. Mohs sertlik ölçeğinde pırlanta on puan alır. Bu doğru. Ama günlük kullanımda bu ne anlama geliyor? Çok fazla bir şey değil çünkü safir ve yakut gibi taşlar dokuz puan alıyor ve pratikte aralarındaki fark günlük hayatta fark edilmiyor. Üstelik pırlantalar belli yönlerden darbe aldığında kolayca çatlayabiliyor. Sonsuza dek dayanır miti de gerçekte pek o kadar sağlam değil. Peki endüstriyel kullanım? Evet, elmasın kesme ve delme işlemlerinde kullanımı var. Ama bunun için kullanılan elmaslar mücevher kalitesinde olmayan düşük dereceli elmaslar. Ve günümüzde bu işler için de sentetik elmaslar tercih ediliyor. Çünkü daha ucuz ve daha tutarlı kalitedeler.
Şimdi gelelim belki de bu videonun en önemli bölümüne, alternatiflere. Çünkü pırlanta endüstrisinin size söylemediği bir gerçek var. Pırlantadan görsel olarak ayırt edilemeyen, hatta bazı açılardan daha üstün olan taşlar mevcut ve bunlar inanılmaz derecede ucuzlar. Birincisi moissanit. bin sekiz yüz doksan üç yılında Henry Moissan adlı bilim insanı Arizona'da bir meteor kraterinde gizemli bir kristal keşfetti. İlk başta pırlanta zannetti. Daha sonra anlaşıldı ki bu silisyum karbür, yani moissanit. Doğada son derece nadir bulunan bu taş bugün laboratuvar ortamında mükemmel bir şekilde üretilebiliyor. Ve işte inanılmaz gerçekler. Moissanitin kırılma indeksi iki altmış beş iki altmış dokuz arasında. Pırlantanınki ise iki kırk iki. Bu ne anlama geliyor? Moissanit pırlantadan daha parlak. Evet, yanlış duymadınız. Işığı daha fazla kırdığı için daha çok ışıltı saçıyor. Peki sertlik açısından Mohs ölçeğinde dokuz nokta yirmi beş puan alıyor. Pırlantadan sadece çok az daha düşük. Günlük kullanımda bu fark hiçbir şey ifade etmiyor. Yıllarca takılabilir, çizilmez, matlaşmaz. Ve fiyatı aynı kalitede bir pırlantanın onda biri. Hatta yirmide biri kadar. Bir karat moissanit ortalama dört yüz ila altı yüz dolar civarında. Aynı büyüklükte bir pırlanta ise beş bin ila yedi bin dolara alınabiliyor. Peki gözle ayırt edilebilir mi? Uluslararası Değerli Taş Topluluğu'nun yaptığı kör testlerde mücevher uzmanlarının bile moissanitle pırlantayı birbirinden ayırt edemediği görüldü. Sadece özel ekipmanla ısıl iletkenlik testi yaparak ayırt edilebiliyor. Yani parmağınızdayken kimse fark etmeyecek. İkincisi kübik zirkonyum, en ekonomik alternatif. Kübik zirkonyum, zirkonyum oksitten üretilen sentetik bir taş ve görsel olarak pırlantayla neredeyse aynı. Kırılma indeksi iki on beş iki on sekiz arasında, yani pırlantaya çok yakın. Gemoloji Enstitüsü'nün mikroskop altında yaptığı karşılaştırmalar gösteriyor ki eğitilmemiş bir göz için kübik zirkonyumla pırlanta arasındaki farkı görmek imkansız. Hatta birçok mücevherci bile on kat büyütme altında zorluk çekiyor. Fiyatı inanamayacaksınız. Bir karat kübik zirkonyum yirmi ila kırk dolar civarında. Yani aynı büyüklükteki bir pırlantadan yüzde doksan dokuz daha ucuz. Evet, yüzde doksan dokuz. Tek dezavantajı Mohs ölçeğinde sekiz sekiz buçuk puan aldığı için yıllar içinde hafif bir matlık oluşabiliyor. Ama düşünsenize, aynı fiyata her yıl yeni bir tane alsanız yine daha kârdasınız. E tabi bir de laboratuvar pırlantaları var. Bunlar gerçek pırlanta. Kimyasal olarak, fiziksel olarak, optik olarak yüzde yüz pırlanta. Tek fark, milyonlarca yıl yerin derinliklerinde oluşmak yerine birkaç hafta içinde kontrollü bir laboratuvar ortamında üretiliyorlar. Amerika Ticaret Komisyonu iki bin on sekizde resmen açıkladı. Laboratuvar pırlantaları gerçek pırlantadır. Sentetik kelimesini kullanmak bile yanıltıcı kabul edildi çünkü insanlarda sahte algısına yol açıyor. Özel ultraviyole ışık altında ve gelişmiş spektroskopi cihazlarıyla ancak ayırt edilebiliyorlar. Peki fiyat farkı? yüzde kırk ila altmış daha ucuz. Bir karat doğal pırlanta altı bin dolarken aynı kalitede laboratuvar pırlantası iki bin beş yüz ile üç bin dolar civarında. Ve ekstrası etik olarak temiz, çevre tahribatı yok, çocuk işçiliği yok, kanlı elmas olma riski yok.
Şimdi aranızdan bazılarınız haklı olarak oradan konuşması kolay, sen ne yaptın ondan haber ver diyordur mutlaka. Evet, ben de eşime pırlanta yüzükle evlilik teklif ettim ama öncesinde uzunca bir süre pırlantanın nasıl bir dolandırıcılık olduğundan bahsettim. Bu konuyu defalarca konuştuk. Maalesef yıllardır yapılan reklamların etkisi çok güçlü. Bir noktadan sonra sevdiğim kadının üzüldüğünü gördükçe para nedir çalışır kazanırım ama onu daha fazla üzemem dedim ve tıpış tıpış gidip pırlanta yüzük aldım. Bu sektör para için insanların sevgisini, duygularını, insanlığını işte böyle suistimal ediyor. Şimdi pırlantaların yatırım değeri yalanına bir bakalım. Size bir soru. Bir pırlanta yüzük aldınız, iki bin dolar da para verdiniz. Bir sene sonra fikriniz değişti, satmak istiyorsunuz. Ne kadar geri alırsınız? Eğer şanslıysanız üç yüz dört yüz dolar anca alırsınız. Journal of Economic Perspectives'te yayınlanan bir araştırma gösteriyor ki pırlantaların yeniden satış değeri ortalama yüzde elli ila yüzde yetmiş oranında düşüyor. Yani aldığınız anda değerinin yarısını kaybediyorsunuz. Çevremdeki insanlara bundan bahsettiğimde satmak için mi alıyorsun, sonsuz aşkı simgeleyen şeyi niye satayım gibi saçma tepkiler alıyorum. Bu da aslında yıllardır yapılan reklam kampanyalarının ne kadar başarılı olduğunu gösteriyor. Altın yüzüğü de satmak için almıyoruz ama dünyanın bin türlü hali var. Başımız sıkışsa bozduralım desek en azından para ediyor. Karşılaştırma yapalım. Aynı iki bin doları altına yatırsaydınız yeniden satış değeri en kötü ihtimal aynı olurdu. Hisse senedine yatırsaydınız uzun vadede muhtemelen para kazanırdınız. Ama pırlanta kayıp garantili. Peki neden bu kadar değer kaybı oluyor? Çünkü pırlanta fiyatlarının çoğu pazarlama ve perakende kârıdır. Bir pırlantanın gerçek üretim maliyeti satış fiyatının yüzde onu ile yirmisi civarında. Gerisi saf kar. Bir pırlanta yüzük madenden parmağınıza gelene kadar fiyatı ortalama yüzde iki yüz ile üç yüz arası artıyor. Ve bir gerçek daha. Sertifikasyon şirketleri, G I A, I G I, A G S bu kurumlar pırlantanızın kalitesini belgeleyen kurumlar. Ama işin pis tarafı şu. Bu şirketler gelirlerinin çoğunu pırlanta endüstrisinden alıyor. Bir çıkar çatışması var mı? Kesinlikle var. Daha yüksek derece verilen pırlanta daha yüksek fiyata satılıyor. Bunun sonucunda kurumun aldığı sertifikasyon ücreti de daha yüksek oluyor. Kimse de bu sistemi sorgulamıyor. Şimdi belki de en rahatsız edici kısma geliyoruz. Pırlanta endüstrisinin insani maliyeti. Kanlı elmas terimini duymuşsunuzdur. Hatta aynı isimde Leonardo DiCaprio ile Jennifer Connelly'nin oynadığı bir film de çekildi. İzlemediyseniz kesin tavsiye ederim. Kanlı elmas, Afrika'daki iç savaşları finanse etmek için satılan elmasları ifade ediyor. Sierra Leone, Angola, Kongo, Liberya, bin dokuz yüz doksanlarda ve iki binlerin başında bu ülkelerdeki iç savaşlar büyük ölçüde pırlanta ticaretiyle fonlandı. Milyonlarca insan öldü. iki bin üçte Kimberley Process sertifikasyon süreci başlatıldı. Amacı kanlı elmasların uluslararası piyasaya girmesini engellemekti. Ama ne kadar başarılı olabildi?
Human Rights Watch'un raporlarına göre yetersiz. Sistem kolayca manipüle ediliyor. Elmaslar komşu ülkeler üzerinden temiz kağıtlarıyla piyasaya sürülüyor. Amnesty International'ın Zimbabwe raporları dehşet verici. Marange elmas madenlerinde zorla çalıştırma, insan hakları ihlalleri, sivil katliamlar belgelendi. Ve bu elmaslar Kimberley Process sertifikasıyla dünya piyasasına satılıyor. Çevre tahribatı da en az insan maliyeti kadar korkunç. Bir karat pırlanta çıkarmak için ortalama iki yüz elli ton toprak işlenmesi gerekiyor. Çukur madenciliği yöntemi devasa çevresel tahribata yol açıyor. Nehirler kirleniyor, ormanlar yok ediliyor, ekosistemler mahvoluyor. Earthworks adlı çevre örgütünün hesaplamalarına göre bir pırlanta yüzük üretimi bir otomobilin bin kilometre yol gitmesinden daha fazla sera gazı üretiyor. Ve işçi hakları. Dünyanın en büyük pırlanta üreticisi Botswana'da madenlerde çalışan işçilerin çoğu günde iki üç dolardan az kazanıyor. Sağlık güvenceleri yok, iş güvenliği standartları yok. International Labour Organization raporları pırlanta endüstrisinde yaygın çocuk işçiliği ve tehlikeli çalışma koşullarını belgeliyor. Yani o parmağınızdaki pırlanta yüzük sadece abartılmış fiyatlı bir karbon parçası değil. Aynı zamanda kan, gözyaşı ve çevresel yıkımla lekelenmiş bir sembol. Özetleyelim. Pırlantalar nadir değil, yapay olarak kıt tutuluyorlar. Değerleri gerçek değil, bir reklam kampanyasıyla uyduruldu. Nişan yüzüğü geleneği gelenek değil. seksen beş yıl önce Hollywood ve pazarlama departmanlarında dünyaya geldi. İkinci el değeri yok, kayıp garantili ve üretim süreçleri kan, sömürü ve çevresel yıkımla dolu. Peki ne yapmamız lazım? Cevap çok basit. Bilinçli tüketici olmalıyız. Moissanite alın, kübik zirkonyum alın, hadi hiç olmadı laboratuvar pırlantası alın. Ya da en güzeli bence hiç pırlanta almayın. Aşkınızın sembolü bir taş olmak zorunda değil ki. Bir yüzük olması bile şart değil. Birlikte geçirilen anlar, paylaşılan değerler, karşılıklı saygı, bunlar hiçbir taşın veremeyeceği şeyler. Ama eğer bir yüzük almak istiyorsanız pırlanta endüstrisine para vermek yerine aynı güzellikte daha ucuz ve etik alternatiflere yönelin. Moissanite yüzüğünüz pırlanta yüzükten daha parlak olacak. Cebinizde kalan parayla gidin balayınızı uzatın, evinize mobilya alın ya da geleceğinize yatırım yapın. Ve en önemlisi sosyal baskıya boyun eğmeyin. Ama herkes pırlanta alıyor diyorlarsa, gerçek aşk pırlantayla kanıtlanır diyorlarsa bu videonun linkini gönderin. Bir şeyi normalleştirmenin tek yolu konuşmaktır. Bir sonraki evlenecek arkadaşınıza bu videoyu gösterin. Ailenizle, partnerinizle bu konuyu konuşun. Değişim bilinçli tüketicilerle başlar. Çünkü unutmayın, pırlanta sektörü baştan sona bir illüzyondur. Gerçek olan sizin aşkınız ve hayattaki seçimlerinizdir. Akıllı seçimler yapın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Buraya kadar izlediyseniz Şunu da size söylemek istiyorum. Yorumlarınız için çok teşekkür ederim. Çok güzel yorumlar yazıyorsunuz. Hepsini tek tek okuyorum. Hepsine cevap veremeyebiliyorum ama özellikle sorularınıza ve eleştirilerinize, önerilerinize cevap vermeye çalışıyorum. İyi ki varsın diyenler, ağzına sağlık diyenler. Hepinize teşekkür ederim. Siz de iyi ki varsınız.